Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Biz yine halka arz hisselerimizi takip etmeye devam ediyoruz. Her ne kadar SPK'dan yeni halka arz onayı gelmese de, müjdesi gelmese de halen şu SPK'nın sitesini yenilemeye de devam ediyoruz. Örnek verelim. İşte bu şekilde ne yazık ki halen 8 Kasım Çarşamba günü yayınlanan ceza suç duyurusu bülteninden sonra SPK'da henüz bir yeni halka arz onayı gelmedi arkadaşlar. Marble Systems Turex Turunç Madenciliğin 3. tavanı bugün gerçekleşmiş bulunmakta. Sürpriz olarak Vera GYO bugün tavana gitti. Ne yazık ki Tapgıda eksi kapatmayı bildi. Eksi birlerde kapattı. Simit Sarayı ve Reeder Teknoloji bunlar da tavana gitmişler. Simit Sarayı tavana çok yakın. Ne yazık ki Tarkim bu yarışta, bu kulvarda tekrar geride kaldı desek yeridir arkadaşlar. Gelelim Turex Turunç Madenciliğe. MARBL kısa kodlu Turex Turunç Madenciliğin kapanışıyla beraber 29 milyon 591 bin lot alış emri tavanda bekliyormuş arkadaşlar ve %0.65 oranında el değiştirme oranı olmuş bugün. Yani satılmış. Yani az bir miktar. Toplamda 3 günde %1.12 oranında el değiştirme oranı olmuş arkadaşlar. 29 milyon 591 bin lot alış emri tavanda kapanışta ve yine 3. işlem günü ve yine satışlar. Şurayı görüyorsunuz değil mi? 386.690 lot satılmış. Şurada yazıyor mu? Toplam satılan lot olarak yazmıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın. Tacirler, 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 tacirler. Hepsi tacirlerden aracı kurum konsorsiyum lideri olduğundan dolayı 20, 11, 15, 22, 22, 20, 22, 20, 15, 11, 22. Hani diyordu ya arkadaşlar işte 1000 liralık başvuru yapılır mı? O kadar düşmez. Bakın düşmeyenler de var. 15 lotlarını satanlar da var. Şimdi gündüz ve dün yayınladığımız videolarda kim satıyor bunları diye konuşmuştuk. Bakın 3 günde toplamda 662 bin lot satılmış. Bu hissenin, bu şirketin toplamda piyasadaki lot sayısı zaten 58 milyon lot. 662 bin lotu 3 günde el değiştirmiş. 3. işlem günü tavan kapatmayı bildi. Ama buradan tekrar soralım. 386.690 lotu bugün kim sattı? Vera GYO'nun da kapanışta tavanda 1 milyon 512 bin lot alış emri olduğunu tekrar hatırlatalım. Gayet güzel. Bakalım biz şurada SPK'nın sitesini takip etmeye devam edeceğiz. Ümitliyiz. Bugün Tahminimi söylüyorum, 3 yeni halka arza SPK'nın artık onay vermesi gerekiyor. Dört gözümüzü açtık, bekliyoruz. Twitter'da, sosyal medyada birçok kişi de aynı düşüncede. Bakalım arkadaşlar nasıl bir bugün müjde gelecek mi? Bugün gece yarısına kadar burada olacağız. Hatta belki canlı yayın bile yapabiliriz diyoruz ama 2 saat 3 saat sonra inanın yorgunluktan yani gözlerimiz kapanıyor. Yani canlı yayına çıkıp da ya işte anlatacaklarımız var. Gelin SPK'nın yeni onayını bekleyelim, halka arzını bekleyelim demek bile hani diyoruz ki ya tamam bizim gücümüz var ama karşı tarafın gücü var mı? Karşı taraf bunu bekler mi? SPK'nın bu halka arz onayını aslında özellikle küçük yatırımcı 2 gündür gerçekten sosyal medyada da YouTube kanallarımızda da yorumlarda, videoların yorumlarında çok defadır bize söylüyor artık bugün gelmesi lazım diye. Biz de beklentimiz var. Biz de bekliyoruz ama ne yazık ki bir türlü SPK'nın yeni onayı gelmiyor. Hemen hatırlamışken de aslında Sayın Solakoğlu'nun da paylaştığı şu SPK onayını bekleyen halka arzları, taslak olarak halka arzları tekrar paylaşmak istiyoruz. Eğer o videolarımızı görmediyseniz şu an videoyu pause yapıp durdurup şu halka arzlara bakabilirsiniz. Hemen bizim gözümüz her videoda da söylediğimiz gibi Hektaş'ı şöyle dört gözümüzle beklediğimiz gibi Hektaş'ın da sanırım bilançosu geldi. Şöyle böyle denebilecek bir bilanço. İyi tarafları da var, kötü tarafları da var ama Ferbis Tarım'ın onaylanmasını bir düşünsenize. SPK bülten yayınlamış. İlk başta Ferbis Tarım onaylanmıştır. Halka arz için onaylı izahname önümüzdeki günlerde yayınlanacaktır. Talep toplama tarihleri yayınlanacaktır diye Ferbis Tarım Ticaret Sanayi AŞ'nin Ferbis Tarım Hektaş'a ait bir yan ürünü, yan sanayisi, iştiraki bir firma, %100'ü Hektaş'a ait. Bekliyoruz. Taslak olarak halen SPK'nın kapısında bekliyor desek yeridir. Cem Zeytincilik dediğimiz gibi Migros'ta çok satılıyordu. Cem Zeytin de aslında birçok kişi yorumlarda da yazmış. Kendi bulundukları bölgede, özellikle sanıyorum Ege bölgesinde çok ünlü bir marka. Marbaş Menkul Değerler, Çavuşoğlu Demirçelik. Bakın şöyle bir bakıyorum. Tavuk Dünyası, değil mi? Hani bugün tavan olmuştu Bay Döner, değil mi? Bay Döner bugün tavan olmuştu. Tavuk Dünyası da halka arz olmak için taslak izahnamesini SPK'ya sunmuş, bekliyor. Out Media dört gözle bekliyoruz. Mikro yazılım, mikro yazılım, ah mikro yazılım o bir gelse.
Uzun vade düşündüğüm, uzun vade dediğim yani şöyle bir bilançolarını görüp de birkaç bilançosunu görüp de uzun vade kademeli birikim yapacağım hisselerden bir tanesi mikro yazılım diyorum. Tabii ki buradan yatırım tavsiyesi olmadığını da hatırlıyorum. Netket yazılım süper. Devam edelim. Teskim. Teskim arkadaşlar yeni Tarkim olacak deniyor. Yorumlarda çok konuşuluyor. Teskim Tarımsal Kimya Sanayi ve Ticaret AŞ yeni Tarkim olacak deniyor. Tarkim'in 16-17 tavan soluksuz gittiğini düşünürsek niye olmasın? Hani tarımsal ürünler çoğunlukla bu savaş tamtamlarının çaldığı, yüksek enflasyonun bulunduğu bölgelerde perakendeyle beraber tarımsal ürünler bir hayli prim yapıyor diyebiliriz. Oba makarnacılık aynı şekilde gıda sektöründe. Mega Metal, Akçelik Demirçelik, Efor Çay. Efor Çay'ı da yine hatırlıyoruz. Bu aslında çoğunlukla bu Efor Çay bildiğim kadarıyla Seylon çay satışında daha çok bulunuyor. Aynı şekilde devam edersek Şeker Yatırım Menkul Değerler aynı şekilde taslak izahnamesini sunmuş, SPK'dan onay bekliyor. Penta Tekstil, Penti arkadaşlar. Penti'nin de aslında bekleyeni çok. Özellikle tekstil sektörünün öncülerinden olacak deniyor. Sur Tatil Evleri dediğimiz gibi bize de mail gelmişti. İşte tanıtımımızı yapın gibilerinden henüz bir yani onun hakkında düşünmedik bile desek yeridir. Kuzey Boru, Kuzey Boru'da da yorumlar çok geliyor. O da sanıyorum Ege bölgesinde bir firma. Batı Ege Gayrimenkul. Şu GYO ortaklıklarından, GYO sektöründen hani diyorduk daha önce inşaat ve GYO'lar. Ne yazmışız şuraya? Faiz indirimi zamanında GYO sektörü yükselir demişiz. Bakın. Olur mu? Olur. Faiz indirimine tekrar döneceğimizi düşünürsek önümüzdeki yıllarda şimdiden ufak ufak GYO sektöründen kademeli alımlarla beğendiğiniz şirketi uzun vade düşünebilirsiniz arkadaşlar. Gündoğdu gıda süt ürünleri gayet güzel gıda sektöründe. Artemis Halı, Mogan Enerji. Mogan Enerji. Nisan ayından bu yana enerji sektöründe yeni bir hissenin onaylanmadığını buradan hatırlatmak isterim SPK üzerinde. Mogan Enerji de niye olmasın? Bu Nisan ayından bu yana onaylanmayan hisseler arasında enerji sektöründe birinci olabilir. Mogan Enerji'nin hissesi, şirketi halka arz için onaylanabilir. Ekos Teknoloji, Multinet kurumsal. Bunun da zaten taslak izahnamesini kanalımızda sizlerle paylaşmıştık. Ve Alves Kablo şu an ilk bakışta gözümüze çarpanlar. Arkadaşlar yeni halka arzların umarız bugün şöyle 3 tanesi rahat bir şekilde onaylanır da biz de sizlerle paylaşırız. Gelecek hafta şöyle yoğun bir hafta geçiririz. İşte kaç lot dağıtıldı, dağıtım tarihi ne zaman, işte nasıl başvuru yapılacak gibi videoları umarız sizlerle paylaşırız. Bugünlerde videolarda bir seyir olarak düşüklük var.
O da halka arzların ne yazık ki artık tavan serisinin erken bitmesi ve SPK'nın yeni halka arz onaylamaması. Yani biz diğer konularda da uzun vade hisselerimizi de sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Hani düşüncelerimizi, yeni haberleri, iş alımlarını, yatırımları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz ama gerçekten de halka arz için gelen küçük yatırımcıların sayısının 6-6,5 milyon olduğunu düşünürsek artık SPK'nın bizce de bazı halka arzları onaylaması gerekiyor. Bu insanları yanlış anlamayın ama affedersiniz kriptoya kaçırmamak lazım. Kriptoya gitmemeleri lazım. Bu insanları altına, dolara tekrar yönlendirmemek lazım. Bu insanları sermaye piyasasında tutmak lazım. Bu insanların sermaye piyasasında uzun vadeli ortak olması lazım. Bizim düşüncemiz bu şekilde. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşeceğiz tekrar. Bakalım SPK bugün akşam yeni bir halka arz onayı getirecek mi? Tekrar görüşürüz.